Türkiye Dışişleri Bakanlığı Almanya'da yirmi yedi Haziran'da yürürlüğe girecek kanun değişikliğiyle çifte vatandaşlık uygulamasının başlayacağını duyurarak, Almanya'daki Türk toplumuna yönelik çifte vatandaşlık sürecini anlatan bir kitapçık hazırladı. Yeniden Türk Vatandaşlığına Başvuru Süreci adını taşıyan kitapçıkta vatandaşlık, askerlik ve sosyal güvenlik işlemlerine ilişkin sıkça sorulan soruların yanıtları yer aldı. Kitapçıkta yer alan bilgilere göre Türk vatandaşlığını çıkma izni almak suretiyle kaybedenler, anne veya babalarına bağlı olarak Türk vatandaşlığını kaybeden Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaralı çocuklardan ergin olmalarından itibaren üç yıl içerisinde seçme hakkını kullanmayanlar ve Mülga dört yüz üç sayılı Türk Vatandaşlığı Kanunu'nun yirmi beşinci maddesine göre kaybedenler başvuru yapabilecek. Dışişleri Bakanlığı yaptığı açıklamada, Almanya'daki tüm başkonsolosluklarımız anılan tarihten itibaren başvuruları almaya hazır olacaklar. Almanya'daki Türk toplumunun uzun yıllardır beklediği ve hak ettiği söz konusu yasal düzenleme, Türk-Alman ilişkileri bakımından olumlu, anlamlı ve değerli bir gelişme ifadelerini kullandı. Şubat iki bin yirmi dörtte Federal Eyalet Temsilcileri Meclisi'nde onaylanan yeni Alman Vatandaşlık Yasası reformu Alman vatandaşlığına geçişi kolaylaştırıyor ve çifte vatandaşlık önündeki engelleri kaldırıyor. Artık Alman vatandaşlığına geçecek kimseye geldiği ülkenin vatandaşlığından çıkma şartı konmayacak. Alman vatandaşlığına başvurmak için Almanya'da sekiz yıl kalma koşulu beş yıla düşürülüyor. Hatta Almanya'ya uyum konusunda, iktisadi ve sosyal bakımdan özel başarı kaydeden göçmenlerin vatandaşlığa geçişi üç yılda gerçekleşebilecek. Bir diğer önemli değişiklik de Almanya'ya gelen ilk kuşak göçmenlerle ilgili olacak. altmışlı yıllardan itibaren Almanya'ya gelen misafir işçi kuşağının vatandaşlığa kabulü kolaylaşacak. İlk kuşak için vatandaşlık testi zorunluluğu kaldırılacak. Normalde vatandaşlık için şart olan Almanca dil bilgisi şartında da istisnalar sağlanacak. İlk kuşak göçmenlerden yazılı sınav istenmeyecek, gündelik hayatlarını sürdürebildikleri Almanca dil bilgisi seviyesi yeterli görülecek. Daha önceden vatandaşlığa geçecek kişilerden talep edilen Alman Anayasasına bağlılık sözü yeni yasada daha belirgin hale geliyor. Antisemitik, ırkçı, yabancı düşmanı veya diğer insanlık onuruna aykırılık teşkil eden suçları işleyenler ya da kadın-erkek eşitliğini, cinsel yönelimleri göz ardı edenler vatandaşlığa kabul edilmeyecek. Yeni yasa metninde Almanya'nın tarihindeki olaylar göz önünde bulundurularak hukuksuz nasyonal sosyalist iktidarı ve onun sonuçları sebebiyle Almanya'nın, özellikle Yahudi yaşamının korunmasına yönelik özel tarihi sorumluluğuna bağlılık şart koşuluyor.